Tahmin ettiğim şeyler.
Öldüğünüzde ya uyuyacak çok vaktiniz olacak. O zaman ölmeden önce, önemli olan ölmeden önce bir saat erken kalkarsanız ayda kaç saat yapar arkadaşlar? 30 saat kârdasınız. 30 saat ayaktasınız demek. Ben sporcularımı motivasyon açısından sezon öncesi ve sezon ortasında birebir ve toplu olarak kendilerine zaman zaman toplantı yapıyorum. Birebir olsun, toplu olsun. Ancak bu toplantılarda ne yazık ki çift antrenman yapması istediğim öğrencilerimin sabahları uyanamadıklarını, antrenmanı yapmadıklarını ve bir türlü bu konuda süreklilik arz etmediği için onlara bu toplantıları sürekli ben işte başarı giden yoldan çift idman yapmaları gerektiği zaman zaman ve 17, 18, 19 yaş grubundaki sporcularımın. Ancak bu öğrencilerimin sabah uykudan uyanamadıkları için ve buraya böyle bir mezarlığa getirerek, Erenler mezarlığına getirerek ölmeden, öldükten sonra uyuyacaklarının çok vakitleri olacağını, bunu özellikle söylemek istedim. Bir yabancı yazardan böyle bir toplantı değil ama yabancı yazarın bir ilginç böyle kitabında bir okumuştum. Buna benzer başka bir türlü o daha ilginçti. Ben oradan aklıma geldi. Sporcu nasıl etkilerini bir ay düşünmüştüm. En son böyle bir fikir aklıma geldi.